Hı hı.
Bu da sürekli çıkıyor. Herkese merhabalar, ben Serhan.
Ben Özgen.
Pişirmece.
Hoş geldiniz.
Pişirmece'de bugün evet yeni elemanımız da Ben de Demir.
Ben de Demir diyor.
Yeni elemanımızı da işe aldığımıza göre evet çocuk işçi çalıştırıyoruz. Değil mi oğlum? Ne yapıyoruz bugün oğlum? Bugün biraz hıçkırıyoruz.
Hıçkırıyoruz.
Bugün ne tarifi çektik Özgen?
Pankek.
Pankek. Sabah kahvaltılarının, hafta sonu kahvaltılarının vazgeçilmezi pankek çektik.
Vazgeçilmezi.
Demir de yardım etti mi etmedi mi birazdan görürsünüz. Hadi oğlum tarifi izleyelim mi?
Hadi hep beraber tarifimize bakalım.
Evet. Hadi bakalım. Tarifimizde kullanacağımız malzemeler kısaca şöyle. bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir buçuk yemek kaşığı toz şeker, iki yumurta, bir su bardağı da süte ihtiyacımız olacak. Öncelikle yapmamız gereken şey iki adet yumurtayı bir buçuk yemek kaşığı toz şekerle köpürene kadar çırpmak. Güzelce köpüren yumurtamızın üzerine bir bardak sütü ve bir buçuk su bardağı unu güzelce eleyerek karıştırdıktan sonra diğer toz malzemelerimiz olan bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ekliyoruz ve bir çimdik de tuz ekleyerek bütün karışımı güzelce çırpıyoruz, karıştırıyoruz. Orta ateşte ısıttığımız tavamıza bir miktarda sıvı yağ dökerek kaşık kaşık pankek hamurlarımızı pişirmeye döküyoruz. Dikkatlice pişirdiğimiz pankeklerimizi delik delik göz göz olunca ters çeviriyoruz ve bir miktarda o kısmını pişirdikten sonra tavadan yakmadan alıyoruz. Bütün hamurumuz bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz ve bittikten sonra evet pankeklerimiz hazır.
Gördüğünüz gibi bu kadar pratik ve basit olan tarifimizde pankeğimiz hazır. Üstüne isterseniz Nutella, isterseniz bal, isterseniz ee, zarele, pekmez, reçel, değil mi?
Zarelle.
At ağzını.
Hmm, yumuşacık olmuş.
Yumuşacık. Tabii yakmamaya dikkat edin. Böyle bir ilk başta bir ısıyı tutturana kadar bir iki tanesini yakabilirsiniz. Biz yaktık, açık açık söyleyelim. Ama sonrası ısıyı da dengeleyince muhteşem gidiyor.
üç dört kişiye bile yetecek kadar çıkıyor malzeme.
Aynen. üç dört kişilik maksimum bu malzemelerle üç dört kişilik bir kahvaltı sofrasını e, ekleme yapabilirsiniz, değil mi? O zaman başka tariflerde görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizi Facebook, Twitter ve Instagram'dan da o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Unutmayın. Takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Duruyoruz biraz çünkü siz de orada şu ortada bulunan abone ol butonuna ya da önerilen videolara tıklayarak izleyebilirsiniz. Böyle.
Görüşürüz.
Oğlum pankek yer misin?
Hı?
Şu an sadece anne sütü istiyor.
<laughs>
Ya nasıl olmuş oğlum? Güzel oldu değil mi? Bence de.
Oldu. Teşekkürler.
Görüşürüz.